Sevdalardayım.
Lafımı olur, dar ağacına
Günaydın Akın Bey. Günaydın Akın Bey.
yedi düvele sor beni.
Öyle ne oldu la? Gerçi sabah daha uyuyanlar vardı. Ne haber, nasılsınız?
Lafımı olur,
Dar ağacına vur beni, sözüm olur. Yedi güvene sor beni.
yetti canıma yeter ki anla sevdalardayım.
Arkadaşlar bol bol takip beğeni gelir mi? Bol bol takip beğeni gelir mi? Şu boş yapanlar atın yayından. Boş yapan kıskançları. Atın yayından. Arkadaşlar şuraya güzel bir günümüzün şöyle güzelliği gelir mi? Ne haber, nasılsınız? Sancar takip için sağ ol. Mersi ciğerim.
Hiç istemezdim, neden değiştin sevda yerlerde.
Arkadaşlar bir yargıcımız gelir mi ya?
Oldu insafım nerede?
Bir yargıç gelir mi şuraya?
Kimlere duydun, kimlere uydun, nasıl inandın? Elleri boş ver, bende yalan yok. Seninim, seninim, seninim ya.
Lafımı olur, dar ağacına vur beni, sözüm olur. Yedi güvene sor beni, yetti canıma, yeter ki anla sevdalardayım.
Lafımı olur,
Arkadaşlar yayınımız düşmesin ya. Yükseliyor yayınımız düşüyor.
yetti canıma
Yayını paylaşalım ki düşmesin yayın.
sevdalardayım. Lafımı olur, dar ağacına vur beni, sözümü olur.
İyiyim, sizler nasılsınız?
Yetti
Yayın hemen düşüyor ya. Yayın düşmesi güzel olacak da düşüyor.
Lafımı olur, dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni, yetti canıma yeter ki anla sevdalardayım.
Arkadaşlar yayını bol bol paylaşır mıyız? Yayınımız düşmesin. Arkadaşlar daha bir tane gül geldi la. Başka bir şey görmedik. Sadece bir tane gülü gördük. Arkadaşlar yokmuş ya yargıcımız.
Philips ıslak ve kuru temizlik ailesi büyüyor. Yeni Philips robot süpürgelerle tanışın.
Olur ya yollar ayrılır sen yine de beni unutma Manolya.
Arkadaşlar yayınımı paylaşır mısınız ya?
Bütün hayaller gözlerim bağdaşmıyor konuyla.
Düştü ya. Düşmesin.
Hani var ya o gülüşleri keşke satılsa parayla. Ben de